Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kökler ve Kanatlar Çanakkale bu hafta İtilaf Devletleri ordusunda bulunan Kanadalıları araştırıyor. Dünyanın bu uzak köşesinden neden Çanakkale'ye savaşmaya geldiler? Bugün çok sayıda Türk göçmeninin de yerleşik olarak yaşadığı ve özellikle Ermeni meselesiyle ilgili konu başlıklarıyla Çanakkale Savaşı sonrasında gündeme gelen Kanada ile ilgili önce kısa bir bilgilendirme bandımız var. İzliyoruz.
Birinci Dünya Savaşı başladığında Kanada, İngiliz dominyonlarından biriydi. on sekizinci yüzyılda Fransız ve İngilizlerin sömürgeleştirmek için birbiriyle savaştığı Kanada, Çanakkale'ye bu defa bu iki ülkenin ittifakı altında gelmişti. Korgeneral William Anderson komutasındaki birinci Kanada Tümeni, Şubat bin dokuz yüz on beşte Batı cephesine ayak bastı. Ypres Savaşı'na katılan bu askerlerin bir kısmı İngilizlerle birlikte Gelibolu Yarımadası'na geçecekti.
Bugün Kanada hakkında konuşacağımız araştırmacı konuğum ise Halit Ersin Avcı. Ona ilk sorum ise İngiliz Dominyonu ne demek ve Kanada güçleri hangi cephelerde savaştılar? Bu soruların cevaplarını dinliyoruz.
Ee, Kanada geçmişte de hatta günümüzde de İngiltere Kraliçesi'ne bağlı bir ülkedir. Geçmişte doğrudan sömürgeydi. Bugün dolaylı olarak bir dominyon, Commonwealth'e bağlı, İngiliz Milletler Topluluğu'na bağlı bir ülke. Ee, İngiltere'nin girdiği bir savaşta Kanada zaten doğrudan İngiltere'ye bağlı olduğu için mecburen asker göndermek zorunda kalmıştı. Fakat İngiltere'nin stratejik planları içerisinde Kanada öncelikli asker deposu olarak görülen bir bölge olmamıştır. Tabi İngiltere savaş içerisinde, Birinci Dünya Savaşı içerisinde yaklaşık yirmi milyona yakın insanı cepheye göndermiş bir ülke. Bunlardan da on iki milyon sekiz yüz binini kaybetmiş. Yani çok ciddi bir askeri kayba uğramış bir ülke. Tabii ki ilk etapta her zamanki standart sömürgeler olan, ilk elini attığı zaman insanları davet edebileceği Hindistan gibi, Afrika ülkeleri gibi yerlerden asker sevk etmeye çalışmıştı. Fakat zaman içerisinde kayıplar inanılmaz rakamlara ulaşıp savaş tahmin edilenden fazla uzayınca diğer dominyonlara, Avustralya gibi, Yeni Zelanda gibi, Belize gibi, İngiliz Guyanası gibi, en nihayetinde ise Kanada gibi ülkelere de sıra gelmişti. Kanada'nın zaten Çanakkale Savaşı'na e, asker gönderişi de e, savaşın sonlarına doğrudur. Kanada'da Newfoundland Alayı isimli bir alay kurulacak. yirmi Eylül bin dokuz yüz on beş tarihinde e, Çanakkale cephesine e, intikal edecekler.
Kanadalılar bin yetmiş altı kişilik bir ekip olarak buraya geliyorlar. Savaş sırasında da otuz kişiyi kaybediyorlar, yirmi kişi de hastalıklardan ölüyor. Bunların e, vazifesi Türk birliklerinin arkasına sızma e, ve e, nasıl derler, hafif oldukları için, çok ağır silahlar taşımadıkları, ağır teçhizat taşımadıkları için sızma, tahrip ve ondan sonra imha görevlerinde daha çok e, kullanmak üzere bölgeye getiriliyorlar. Fakat bunlara karşı da Türk tarafı jandarma birliklerini kullanmış. Jandarma da bizim özel kuvvetlerimizde o tarihlerde. E, jandarma ile karşı karşıya gelince, jandarma birlikleriyle karşı karşıya gelince karşılarında aslında çetin cevizle karşılaştılar. Çünkü Kanadalıların geçmişe yönelik, yönelik böyle bir hazırlıkları, böyle bir şeyleri yoktu. Çıplak arazide mesela etrafımızı görüyorsunuz. Bu çıplak arazide Kanadalıların geldikleri, çarpıştıkları bölge bu e, havaliydi. Burada ne bir e, saklanabilecekleri ağaç altı, ne efendim e, doğru dürüst çadır e, kurabilecekleri ve çadırlarını kamufle edebilecekleri herhangi bir coğrafi şekil bulunmuyor. Kanadalılar aslına bakarsanız e, İngilizleri de alıp geri gitmek üzere buraya gelmiş gibiler.
Osmanlı hükümetinin bin dokuz yüz on beş yılındaki Ermeni tehcirinden sekiz ay önce Kanada'da bir kanun çıkarılmıştı. Bu kanun, savaş sırasında göçmen olarak Kanada'da bulunanların esir edilebilmesini içeriyordu. Sırf Osmanlı vatandaşı olduğu için de iki yüz civarı göçmen tutuklandı.
Şimdi Kanada'da Birinci Dünya Savaşı öncesi pek çok milletten insan bulunuyor. Çünkü bunlar zaten oradaki işte fabrikalarda göç etme, çalışmak üzere göç etmiş farklı milletlerden insanlar. Bunların arasında Avusturya, Macaristan ve Almanya İmparatorluğu'na ve de Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı insanlar da var. Yani oradaki göçmenler bunlar, hani şey herhangi bir amaçla göç etmemiş, sadece orada çalışıp bir süre işte para biriktirip ondan sonra memleketlerine dönme amacıyla göç etmiş insanlardan oluşuyor. Daha sonra işte bu Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte Kanada hükümeti War Measures Act diye bir şey yasa çıkarıyor. Yani savaş halinde tedbir kanunu diye. Bu yasayla birlikte de düşman ülkelerin vatandaşları, yani onlara mensup insanların bir yere kapatılmasına, yani toplama kamplarına alınmasına karar veriliyor. Çünkü onların hani herhangi bir tehdit unsuru olabileceğini düşünüyorlar. Ondan dolayı da yirmi dört kamp kuruluyor, esir kampı Kanada'da. Ve de bunlar işte Avusturya, Macaristan, Almanya, Osmanlı'dan gelen göçmenleri bu kamplara yerleştiriyorlar.
Osmanlılardan esir edilenlerin kaldığı iki tane kamp var. İlk başta zaten e, polis karakoluna götürülüyorlar on Kasım bin dokuz yüz on dörtte. Bu savaş halinde tedbir kanunu gereğince. Orada bir süre tutuluyorlar. Ondan sonra da e, Kingston diye bir şehir var. Bu e, çalıştıkları yere, yani Brantford'a yakın bir yer. Oraya götürülüyorlar. Orada Fort Henry kampı var. Daha sonra da orada tabii çok fazla esir olduğundan ve şartlar hani e, el vermediğinden dolayı onları tutmaya e, bin kilometre uzakta başka bir kampa götürülüyorlar. Burası da asıl tutuldukları yer haline geliyor. E, Kapuskasing bu kampın ismi de. Ve Kanada'nın oldukça kuzeyinde. Hatta tren rayları bile bir yerde kesiliyor. Yani önce trenlere bindiriliyorlar ama o da bir yere kadar. Daha sonra tren raylarının bittiği yerde kamp kurulma e, işlemine başlanıyor. Hatta orada bir esir kampı da yok. E, kendi kamplarını Türklerin kaldıkları kendilerine yaptırıyorlar. Yani o şeyleri e, çeviriyorlar, hani dikenli tellerle bütün işlemleri kendileri yapıyor. Yani kendi kamp, kamplarını kendileri inşa ediyorlar. Ee, orada yaklaşık olarak iki yüz Türk'ün bulunduğu söyleniyor. Yani Osmanlı arşivlerinde de işte orada çıkan bu sırada e, basılan gazetelerde de iki yüz beş Türk'ün bu kampa götürüldüğü söyleniyor. Diğer milletlerden de e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndan işte Ukraynalılar çok var burada ve onlar birlikte işte bu kampta e, birkaç yıl esir tutuluyorlar ve en son zaten yirmi dört tane kamp var Kanada'da. En son kapatılan e, kamp da bu. Yani bin dokuz yüz yirmide Kapuskasing kampını kapatıyorlar ve bu e, esir toplama şeyine e, bitiriyorlar. E, daha sonra bunların akıbeti de meçhul, yani ne yaptıkları belli değil. Ama benim Amerika'da mesela araştırmamı yaptığım sırada e, Amerika'da bulunan Türklerin onlara getirme çabalarının olduğunu öğrendim. Yani iki tane avukat tutuyorlar ve dava açıyorlar. Amerika'ya getirmeye çalışıyorlar orada esir tutulan e, Türkleri ve Kürtleri, Osmanlı vatandaşlarını. E, Osmanlı arşivlerinde de aynı şekilde hani orada ağır şartlardan hatta iki tane Osmanlı vatandaşının aklını yitirdiğinden bahsediliyor. Bu esir kamplarına ait pek fazla belgeye ulaşmak mümkün değil. Çünkü Kanada hükümeti bin dokuz yüz ellilerde söylendiğine göre esir kamplarını, yani Birinci Dünya Savaşı ve de İkinci Dünya Savaşı'na ait esir kamplarının belgelerini yok etmiş. Ondan dolayı sadece bu bilgilere Kanada'daki gazeteler ve de Osmanlı arşivlerindeki belgelerden ulaşabiliyoruz. Çünkü Osmanlı hükümeti hani oradaki vatandaşını bırakmamış, sürekli soruyor ne oldu onlara diye Amerikan Büyükelçiliği vasıtasıyla.
Öğrenmeye çalışıyor. Ee, buradan da hani o işte iki tane vatandaşın hatta e, akli dengelerini yitirdikleri gibi belge, bilgiler Osmanlı arşivlerinde mevcut. Ee, diğer bilgilerin de çoğu işte o sırada Kanada'da çıkan e, gazetelerden alınabiliyor. Yani ama Kanada hükümetine ait belgeler yok ortada.
Şu ana kadar Osmanlı gözüyle Çanakkale'yi anlattık. Şimdi Kanada'daki basının ve kaynakların neler yazdığını Kanada'da Ankara Kütüphanesi'nde görevli araştırmacı Birol Uzun Mehmetoğlu'yla yaptığımız röportajı getiriyoruz ekranlarınıza.
O dönemde Kanada gazetelerinde e, Çanakkale Savaşı ve bu savaş nasıl görülüyor diye bir soru soracak olursanız e, ilk başlarda Çanakkale'yi iki günde geçip İstanbul'a İstanbul'a ulaşacaklarına eminler. Çünkü bu haberler daha çok İngilizlerden, İngilizlerin hazırlıklarından geliyor. Ve ilk giden ekipte Senegallilerle birlikte Kanadalıların da olduğunu çıkan haberlerde görüyoruz. Daha deniz savaşları başlamadan görüyoruz. Çanakkale'ye asker taşıyan Kanada bandıralı e, Royal Edward gemisi ve diğer gemiler özellikle her hemen her gün e, gazetelerde çıkıyor. Çünkü Royal Edward o dönemde e, insan taşıyan en hızlı gemi ve Kanadalıların gururu. E, yine bu geminin e, on üç Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihinde Bodrum'dan yola çıkan bir U-boat tarafından e, vurulmasıyla birlikte e, bütün gazetelerde sekiz sütunda manşet e, bu geminin batışını e, görüyoruz. E, yine gazetelerde o dönemde Çanakkale'ye giden beş tane hastane var. Limni Adası'nda Çanakkale Savaşı'nda yaralanan e, Anzak, İngiliz, Fransız ve diğer askerlere yardımcı olan asker, e, e, hastaneler bunlar. Onlarla ilgili, onların günlük hayatlarıyla ilgili e, haberlere rastlıyoruz. E, Alberta'dan, British Columbia'dan, e, Toronto'dan, Kingston'dan, e, Halifax'tan gelen askerlerin e, mektuplarına, haberlerine rastlıyoruz ki bunlardan bir tanesi çok ilginç. Mektup daha askerin ailesine ulaşmadan e, aldığı bir madalyadan bahseden bu mektup e, Alberta eyaletindeki en çok satan gazetede haber olarak çıkıyor. Çünkü mektup e, eve ulaşana kadar e, askerlerin e, malı sayılıyor. Bunun haricinde e, bomba krizi patladığında Japonlarla ilgili bir habere rastlıyoruz. Haber şu: İngilizler Japonlardan asker ve top mermisi istiyor. Japonların cevabı şu oluyor: biz e, prestijimizi kaybetmemek için Çanakkale'ye asker göndermiyoruz ama size top mermisi göndereceğiz diyorlar. Bu bir haber olarak görünüyor.
Kanada, Çanakkale'de çok fazla bilinmeyen bir ülke çoğumuz için. Farklı siyasi olaylar ve etnik bir meselenin varlığı savaşın önüne geçmiş. Ancak buna rağmen köklerini arayan Kanadalılara rastlamak mümkün yarımadada. Onlar atalarının izini arayan ziyaretçiler. Bakalım onlar ne düşünüyor Çanakkale Savaşı hakkında?
Of great respect. Uh, the monuments that are here, the cemeteries.
Burada büyük bir saygı olduğunu gördüm.
I see that hopefully we've learned.
Mezarlıkları, anıtları gördüm. Anneler umut ederek genç çocukları için endişelenmişlerdi.
Uh, you know, as a mother, I see the graves of all the young men.
Bu da beni çok üzdü.
It saddens me.
Çünkü ben de bir anneyim.
I'm so grateful that there are sons alive.
Şükürler olsun ki benim çocuklarım hayatta.
Um, so I, you know, I, I'm grateful to all the mothers and the fathers and sisters and brothers who lost people in the wars here.
Bu savaşta çocuklarını kaybeden bütün annelere, babalara, kız ve erkek kardeşlere büyük minnet duyuyorum.
I just wish it's, it's you know, two thousand fifteen.
Keşke bütün dünya savaşın yıkıcı yönünü öğrenebilse ve bütün savaşlar dursa.
I wish as a, as a, as a world we could learn about the ravages of war and, and stop.
Çünkü onu sonunda kazanan kimse olmayacak.
Yeah. Because I don't think anybody ever wins in the end.
No.
So.
Well, I've uh, known quite a bit about World War One, but this was an this is an interesting battle site.
Birinci Dünya Savaşı hakkında pek bir bilgim yok.
It was known as Churchill's Folly because it was Churchill's idea to come here, and it turned out very badly.
Ama şüphesiz ki Churchill'in büyük hatasını yaptığı yer burasıydı. Ve buradaki kuşatma gerçekten çok kötüydü.
Uh, and it's very interesting to see just how rugged the landscape is and how difficult a task the uh, Australians and New Zealanders and British would have had in trying to get up this hill.
Çok ilginçtir, Avustralya, Yeni Zelanda ve İngiltere için de bu tepeyi almak çok zordu. Burada yeni bilgiler de edindim. Coğrafi olarak da büyük tepelerin, uçurumların olduğu bir yerde askerlerin teçhizat, mühimmat ve tüfeklerini nasıl taşıdığını hayal bile edemiyorum.
Well, I learned just how rugged the ground is. It's really uh, uh, rough. It's very, there are great elevations. There are cliffs. Uh, I can't imagine trying to climb up that cliff carrying a full pack, a rifle, and all the ammunition that a soldier would have had at that time.
Birinci Dünya Savaşı'nın en üzücü yanlarından birisi buradaki insanların gerçekten topraklarını korumak için savaşıyor olmalarıydı.
Well, that's one of the sad things about World War One was so much of it seemed to be unnecessary.
Fakat bu savaş politikaların bir parçasıydı ve politikacılar savaşın başlama kararını vermişti.
Nobody, uh, certainly the, the there's a feeling that a lot of people weren't really protecting their country. They were part of this politics.
Sonunda da birçok insan hayatını kaybetti.
And these politicians all decided to start this war, and so many people died.
I, I learned about it. I'm Canadian and I didn't know about anything, but when I moved to Australia, I learned about it, and it is such an important day for the Australians as well as the New Zealanders and I the English, I found out, and of course the, Turkey.
Ben bir Kanadalı olmama rağmen Çanakkale Savaşı hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Avustralya ziyaretim sırasında Çanakkale Savaşı'nın çok önemli bir savaş olduğunu öğrendim. Özellikle Avustralyalılar ve Yeni Zelanda açısından, tabii ki İngiliz ve Türkler açısından da iz bırakıcı etkileri olmuş.
It's a very significant day where it was so terrible, the loss of life.
Çok fazla insanın hayatını kaybetmiş olması çok korkutucu ve çok hüzünlü.
Yeah, very emotional.
Bence savaşın en korkunç yanlarından birisi de savaşın etkisinin kuşaklar boyu devam etmesi.
I think it's terrible, and unfortunately, war just seems to keep happening generation over and over as years go by, and it's like mankind doesn't learn from it.
Buna rağmen insanlar bundan ders çıkarmıyor. Burada yaklaşık yarım milyon insan hayatını kaybetmiş.
<laughs> And this was the loss of about half a million was uh, it's very, very upsetting and very profound.
Bu çok üzücü ve derinden etkileyici.
Um, just what, what, what I know from what we learnt in school about, you know, Churchill's biggest, biggest mistake, trying to capture the Dardanelles, and how sad he felt afterwards, and the human loss.
Benim savaş hakkında okulda öğrendiğim özellikle Churchill'in Gelibolu Yarımadası'nı zapt etme kararının en büyük hatası olduğuydu ve bu hata yüzünden birçok insan hayatını kaybetti.
The Well, actually, I learned more from reading a book, Bird Without Birds Without Wings, from um, Louis de Bernières before I came here, about both sides' perspectives, from the English and the um, New Zealanders, and also from the Turkish As well.
Aslında bütün bildiğim Louis de Bernier'in kitaplarından buraya gelmeden önce öğrendiğimdi. Yeni Zelanda ve İngiltere'nin savaşa bakış açısını öğrendim. Tabii Türkiye tarafını da inceledim. Gelibolu cephesiyle ilgili bildiğim, Birinci Dünya Savaşı içerisinde en kırıcı cephelerden ve Churchill'in en büyük hatalarından biriydi.
Gallipoli campaign. Um, I know it was um, a crucial campaign during the First World War. Um, it was one of Winston Churchill's biggest mistakes, and after which he <laughs> went into a very deep depression.
Bu savaşla birlikte depresyona girdi. yirmili yaşlarımda bir film izledim ve bu olayların yaşandığı yere gelip görmek istedim.
Um, my awareness came from a film that I watched when I was in my twenties.
Biz buradaki ziyaretimizde ilk gittiğimiz Anzak Mezarlığı'nda büyük bir anıt vardı.
Do you remember that film, Gallipoli? And so I wanted to come here to see, see the place where it happened.
Üzerinde Mustafa Kemal'in bir sözü bulunuyordu. Herkesin evlatlarının burada yattığından bahsediyordu.
Very moved, very moved. When we got out, we first visited Anzac Cove and read the big sign, for, which was written by um, Mustafa.
Ve bu yazı herkes için büyük bir insanlık trajedisinin yaşandığını gösteriyor. Savaş sadece zaman kaybı.
Everyone's sons, you know, being here, and it just makes you realise the human tragedy of it all.
Anlaşmak için başka yollar bulmalıyız. Çok üzücü.
So it's a very moving experience to come here. It's a waste of time. Yeah, we should find other ways for sure. Very sad.
Çanakkale Savaşı'ndan birkaç yıl sonraya gidiyoruz. Çanakkale ve Kanada başlığının bir de milli mücadele dönemine uzanan bir öyküsü var. Kurtuluş Savaşı'nda Türk birliklerinin İzmir'e girip Yunanlıları denize dökmesinden sonra Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İngiliz ve Fransız kontrolündeki boğazların tarafsız bölgesine doğru ilerlemeye başlaması bir krize yol açmıştı. İngiliz Başbakanı David Lloyd'un iktidarına mal olan bu krizden sonra Kanada hükümeti diplomatik ilişkilerinde Birleşik Krallık'tan bağımsız davranmaya başladı. İngiliz Milletler Topluluğu'na bağlı ülkelerin dış işlerinde serbest bırakılmasının önünü açan bu fiili durum bin dokuz yüz otuz bir Westminster Tüzüğü'nün oluşmasında da etkili olacaktı. Peki ne olmuştu?
İzmir'den İstanbul'a doğru ilerlemeye başlayan Türk askerleri, Çanakkale'de bulunan Fransız ve İngilizler tarafından diplomatik girişimlerle durdurulmaya çalışıldı. Çanakkale'de yeni bir savaş ihtimali Fransa ve İngiltere kamuoyunda paniğe yol açmış, aynı endişe dominyolarda da etkili olmuştu. Fransızlar İngilizlere rağmen geri çekilmeye başlamıştı. İngilizlerin Çanakkale'de ikinci bir savaş için asker talebi başta Kanada olmak üzere diğer müttefikler tarafından reddedildi. Bu olaylar zinciri İstanbul'un işgalinin de sona ermesini sağlayacak sürecin başlangıcı olacaktı. Çanakkale, İstanbul'un kurtuluşu için yine belirleyici bir faktör olmuştu.
Kanada, Kanada basınına baktığımız zaman da, Kanada'daki haberlere baktığımız zaman da Kanadalılar zaten çocukların nereye gittiğini bilmemekten dolayı çok sinirliler, çok kızgınlar. Onlara şu söylenmiş, işte İngiltere'nin düşmanı Almanya ile çarpışmak üzere, demokrasiyi korumak üzere, adaletin kılıcını yerden kaldırmak üzere bu amaçla yola çıkılıyor. Fakat karşılarına Osmanlılar çıkıyor. Yiğit bir düşmanla, tam tersine adil bir düşmanla çarpıştıklarını söylüyor, ifade ediyorlar ve E, sinirleniyor, kızıyorlar. Cephedeki askerler için de aynı kızgınlık söz konusu. Yani biz Almanlarla çarpışmaya geldik, işte efendim adaletin kılıcını kaldıracağız derken bizi kendi vatanını savunan ondan sonra e, Türklerle e, düşman ettiniz, Türklerle karşıya, karşıya getirdiniz diye bir e, yaklaşım o devirde başlıyor. Çünkü İngiltere'nin e, buradaki vazifesi, buradaki tam e, yaptığı şey sömürgecilik çıkarlarını ikame etmekti. Hani Avrupa'daki savaşın belki bir haklılığını gösterebilirsiniz. İşte Fransa'yı koruyacaklar, adaleti sağlayacaklar falan ama Çanakkale operasyonu tamamen İngiliz açgözlülüğünün, İngiliz sömürgecilik politikası bir neticesiydi. Kanadalılar da buna alet olmuş olmaktan dolayı İngiltere'ye çok ciddi bir kızgınlık var. O zaman da bu zaman da hala devam ediyor. Tabii e, Kanadalıların ilginç bir yönü var. Mesela Birinci Dünya Savaşı sonrası işgalde, Osmanlı toprakları işgal edilirken Kanadalılar yer almıyor. O bin dokuz yüz on beş yılındaki o kırgınlık sonraki yıllarda da mütemadiyen devam edecek. Yani Kanadalılardan da bir şey istediğinde Kanadalılar e, bu isteği artık eskisi kadar böyle canlı, canlı başlı bir şekilde karşılamayacaktır. Yani Çanakkale Savaşı İngiliz dominyonları açısından, İngiltere'ye bakışları açısından tam bir kırılma noktası oluşturuyor. Eskisi kadar artık güvenmiyorlar. Yani kraliçe adına savaşacaklar ama kiminle savaşacaklar, ne yapacaklarının bir garantisini istiyorlar.
Çok yakın bir tarihte e, Toronto'nun, e, daha doğrusu Kanada'nın en çok satan gazetesi Toronto Star, Çanakkale Savaşı'nı e, iki cümleyle özetliyor. Çanakkale Savaşı tarihimizi değiştirdi. Bu kanlı çılgınlık İngiliz İmparatorluğu'nu e, erozyona uğrattı diyor. İngiltere üzerinde güneş batmayan bir imparatorluktu. Anzakları, Avustralya'yı, Yeni Zelanda'yı, Hindistan'ı kaybettiler ve belli bir süre sonra da Kanada'yı kaybettikleri için e, üzerinde güneş batmayan imparatorluğa gölge düştüğüne dair haberler çıkmaya başlıyor. Çanak Krizi denilen bin dokuz yüz yirmi iki yılındaki e, İngilizlerin Trakya'yı ve Boğazları teslim etmesi uzun yıllar gazetelerde haber olarak geçiyor. Çünkü Kanadalılar İngilizlerin Kanada'dan asker isteğini reddediyorlar ve bu Kanadalıların otonomisinde çok önemli bir yer olarak yerini buluyor ve yine Çanakkale'de yaklaşık dört sene beş sene sonra tekrar kesişiyorlar ve günümüze kadar bu Çanak Krizi gazetelerde yerini buluyor.
Şimdi biraz daha yakın zamana uzanmak istiyorum. Malum yarım asır önce başlayan işçi göçleriyle Kanada'da bir Türk göçmen kitlesi oluştu. Türkiye-Kanada ilişkilerine Çanakkale ve Kanadalı Türk göçmenler penceresinden baktığımızda arada kurulan köprüler, ortak acılar ve köklere doğru yapılan yolculuklar noktasındaki yorumlarını Kanada'daki konuğum Birol Bey'den dinliyorum.
Kanada'nın doğusundan batısına kadar hemen her eyaletinde Gelibolu isminde bir göle ya da ırmağa, Dardanel ya da Gelibolu isminde bir ırmağa ya da göle rastlamak mümkün. Bunlar da bizim için büyük sürprizler oldu. Bunlardan bence en güzeli Alberta eyaletindeki Lake Waterton Milli Parkı'nda bulunan Çanakkale ve İstanbul Boğazı.
Kanada'da küçük de olsa burası hala unutulmamış bir hatıra, hala zihinlerden çıkmayan bir acı ve bir hata, yapılmış bir hata. Bunu biliyor ve görüyorlar. Türkiye ve artık dünya için yüzüncü yılında Çanakkale bir barış merkezi haline getirilmeli ve dünya barış inisiyatifi açısından Çanakkale zaten var olan bir abide.
Direkt uçuşların yaklaşık altı yıl önce başlamasıyla birlikte Kanada Türkiye'ye uzak olmaktan çıktı. Ve e, Kanada'dan Türkiye'yi ziyaret edenlerin sayısı iki buçuk kat arttı. Tabii ki bunların içinde Çanakkale'yi de ziyaret edenler e, olacaktır. Ama az önce de dediğim gibi e, e, hatıraları, anıtları daha çok Flanders bölgesinde olduğu için bu savaşta Birinci Dünya Savaşı ile ilgili e, Avrupa'daki anıtları ve şehitlikleri ziyaret etmekteler. Mutlaka Çanakkale'de geldiklerinden eminim. Bu araştırma, e, bu bilgi birikimini Kanadalılarla paylaşmaya yönelik e, bir adımdır. Bu güzel bir örnektir. Ve bu Birinci Dünya Savaşı'nda Kanada'daki Türklerin durumunu, e, unutulan durumunu, nedir bu? Çalışma kamplarında toplanan iki yüz beş Türk'ün durumunu Kanadalılara hatırlatmaya çalışıyoruz. Özellikle Kanadalı Türkler, az önce de bahsettiğim direkt uçuşlar konusunda bir türlü ikna olmayan Kanada tarafını ikna etmekte, Kanada'da yaşayan Kanadalı Türk olarak ikna etmekte öne çıktılar ve bunu gerçekleştirdiler. Türk Hava Yolları'na, Türkiye Cumhuriyeti'ne yardımcı oldular. Belediye başkanları ve encümen üyeleriyle mümkün olduğu kadar yakın ilişkiler kurup bizim tezlerimizi savunan e, konularda karşımıza çıkan e, karşı tezlerde e, aksi kararlar almaya ya da o kararları e, durdurmaya yönelik bugüne kadar başarılı çalışmalar yapılmıştır.
Bir sonraki programımızda yine Gelibolu Yarımadası'nda, tarihi savaş alanlarında dünyanın bir başka bölgesinin bu topraklara saldığı kökler ve bugünlere yansımalarıyla birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.